Arkadaşlar iyi günler. Yeni bir bilgilendirme mesajı yayınlamak istiyorum. Arkadaşlar bu araç 2004 model Focus 1.6. Biz bunu sibop ayarı için söktük arkadaşlar. Bunların sibop ayarını kapakçılar sibopların kafasından keserekten sibop ayarı yapıyor arkadaşlar. Bize de vatandaşa da bir sürü masraf çıkıyor. Yok contaydı, bilmem neydi, işçilikti. İşin aslı arkadaşlar bu görmüş olduğunuz fincanlar numaralı arkadaşlar. Bunların içinde numaralar var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunun içindeki numaralar şöyle tutayım. 3, gördüğünüz gibi 3 1.75. Yani bunların hepsinin bir kalınlığı var arkadaşlar. Bunlardan, bu iticilerden, fincanlardan olmadığı için arkadaşlar, bakın bu da kaç kelimiş arkadaşlar, şöyle yapayım. 3 1.50. Yani bunların hepsinin ölçüsü var. Bu fincanlardan satılmadığı için bu şekilde silindir kapağı sökülüyor ve sibop ayarına kapakçıya gidiyor. Ve bunun sonucunda da bir sürü masraf ediliyor arkadaşlar. Yani bunu bilmiyorum. Toyota'larda da var bu. Bu fincanlardan, bu iticilerden niye gelmiyor? Neden gelmiyor bilmiyorum arkadaşlar. Mesela bu 3.75'miş. Yani bunlardan gelse, usta bunu ölçse, kaçlık lazımsa gitse, satın alsa, taksa bence daha masrafsız olur arkadaşlar. Yani yazık, gereksiz bir masraf neticesinde işte bu şekilde dış ülkeler tarafından sömürüldüğümüz açıkça ortada arkadaşlar. Diyecek bir şey yok. Böyle gelmiş böyle gider mi diyeceğiz. İnşallah kendi ürünlerimiz çıkar da böyle gider demekten kurtuluruz inşallah. Bilginiz olsun. Yani bu şimler numaralı. Bunlardan bulunsa bu iş gayet kolay olacak arkadaşlar ve masrafsız olacak. Teşekkür ederim. İyi günler.